Merhaba arkadaşlar, bugün üzüm hoşafı yapacağız. Malum Ramazan'dayız. Oruçlu olunca insan şekeri düşüyor iftardan sonra. Şekerinizi dengelemek için mükemmel bir tarif. Aynı zamanda hafif, metabolizmayı hızlandırıcı, gerçekten Ramazan aylarının özellikle vazgeçilmez lezzetlerinden birisi diyorum ben. Malzemelerimiz arkadaşlar şunlar. Bir su bardağı kadar kuru üzümüm var. Çekirdeksiz kuru üzüm. Yarım çay bardağı kadar şeker kullanacağım arkadaşlar. Bunu orantılı bir şekilde eğer arttırmak isterseniz tarifinizi arttırabilirsiniz. Bir vanilin kullanacağım arkadaşlar. Ve 2,5 su bardağı da su kullanacağım. Şimdi çekirdeksiz üzümlerimi çöplerinden ayıklıyorum. Öncesinde temizliyorum arkadaşlar. Kir varsa malum bunlar dışarıda kurutuluyor. Bunu temizliyorum ve suda bekletiyorum arkadaşlar. 10 dakika kadar suda bekletiyorum. Suda beklettikten sonra suyunu iyice süzüp işleme başlıyorum. Evet, kuru üzümümü süzdüm arkadaşlar. Suyumu da ocağa koydum. Cam tencerede gördüğünüz gibi kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan sonra üzümümü ekleyeceğim. Şeker ve vanilini üzerine ekleyip karıştırıp bir 5-10 dakika daha kaynatıp o şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyum kaynamaya başladı. Üzümlerimi üzerine ekliyorum hemen. Şekerimi ekleyeceğim. Ve vanilini ekliyorum. Şöyle karıştıracağım. Bu şekilde 10-15 dakika kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Özleşmesi gerekiyor. En az 10-15 dakika kaynaması gerekiyor. Ondan sonra ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hoşafımız hazır. Bakın mis gibi. Dolapta soğutup en az 1 saat dolapta kalması gerekiyor arkadaşlar. O şekilde içmeniz daha güzel olacaktır. Afiyet olsun.